Uzman Coin'den herkese merhaba. Bugün yirmi sekiz Eylül Perşembe. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu S E C Başkanı Gary Gensler dün akşam Finansal Hizmetler Komitesi'nde milletvekillerinin sorularını yanıtladı. Özellikle Cumhuriyetçi Kongre üyelerinin sert soru ve tepkileriyle karşılaşan Gensler, Bitcoin'in menkul kıymet olmadığını söyledi. S E C Başkanı en büyük kripto paranın emtia olup olmadığı sorusuna ise cevap veremedi. Bazı kongre üyeleri Gensler'ı regülasyonlar konusunda hiçbir şey yapmamakla itham ederken kongre üyesi Warren Davidson ise Biden yönetimi keşke sizi kovsaydı dedi. Demokrat milletvekilleri ise Gensler'a kripto paralardan çok hükümet kapanmasının S E C üzerindeki muhtemel sonuçlarını sordular. A B D merkezli kripto para borsası Kraken'in hisse senetleri işlemleri açmayı planladığı belirtildi. Bloomberg'ün haberine göre borsa konuyla ilgili gerekli lisansları İngiltere'de elinde bulunduruyor ve şimdi de A B D'de ilgili regülasyon başvurusunu yaptı. Borsanın iki bin yirmi dört yılı bitmeden bu lisansı alıp işlemleri açmayı hedeflediği ifade edildi. iki bin yirmi ikinin Mayıs ayında çöken Terra Luna projesinin kurucusu Do Kwon'dan A B D mahkemesine itiraz geldi. Kwon'un avukatları kendisinin A B D'de sorgulanması talebinin mahkeme tarafından kabul edilmemesini istediler. S E C, Kwon'un A B D içinde yargılanması için mahkemeden iade kararı çıkarılmasını talep etmişti. Kwon'un avukatları ise Luna kurucusunun süresiz şekilde Karadağ'da tutulmasından ötürü A B D'ye iadesinin mümkün olmadığını belirtiyor. Bloomberg'ün ünlü E T F analisti Eric Balchunas, S E C'nin Ether vadeli E T F'lerinin kabulünü hızlandırmak istediğini iddia etti. Bu yönde bilgiler aldıklarını belirten Balchunas, kurumun hükümet kapanması ihtimaline karşı önlem olarak bir an önce bu talepleri onaylamak istediğini söyledi. Analist ayrıca S E C'nin başvuru yapan kurumlara taleplerini güncellemeleri için de Cuma gününe kadar süre verdiğini ifade etti. Öte yandan S E C, ARK Invest'in Ether Spot E T F başvurusunu da dün akşam erteledi.